Herkese merhaba. Şu anda elimde bir adet Sonny Angel var. Bunu Londra'da böyle tesadüfen gezerken bir kafede bulduk. Orijinal olduğuna inanıyoruz. Şimdi ben bunu aldım ve birlikte açacağız. Böyle mi patlatıyorsun?
Ben patlatamadım. Bunların gerçek olduğuna emin miyim?
Ay bu arada hangisini istediğimi söylemedim. Ben böyle arkası dönük olanlardan seçtim. O yüzden hangisinin çıkacağının hiçbir önemi yok ama pembişler çıkarsa tabii ki mutlu olurum.
En istemediğimden çıktı.
Aa, Beren göstersene. Beren'e bu çıktı. Ama çok tatlı olsun. Bana da. Ha şurada. <laughs> Pembe olan bir şey dedim ve bunu gösterdim. İlk şuna bakın ama çok tatlı. Bunu şimdi şöyle telefonumun arkasına takacağım. Ve bir daha hiç çıkartmayacağım. <laughs> Çok tatlı. Kocam şu an bana bakıyor çünkü buna. <laughs> Ay, teşekkür ederim. Hediye. Teşekkürler.